Burhaniye Bağımsız Tiyatro Birliği buluşmaları sona erdi. Burhaniye Ören Bağımsız Tiyatro Birliği buluşmaları son buldu. Burhaniye Belediyesi ve Burhaniye Belediyesi Kent Tiyatrosu işbirliğinde gerçekleştirilen ve birçok akademisyen ve tiyatrocunun katıldığı buluşmalarda, seminer, panel ve söyleşilerin yanı sıra tiyatro oyunları da vatandaşlarla buluştu. Burhaniye Belediyesi'nin ev sahipliğinde yedi Eylül, on bir Eylül tarihleri arasında beş gün süren buluşmalar Ayaklı Mesire alanında düzenlenen törenle sona erdi. Bağımsız Tiyatro Birliği Başkanı Kımız Bozkır'ın öncülüğünde Burhaniye Belediyesi Sanat Yönetmeni Uğur Mamuk'un moderatörlüğünde gerçekleşen buluşmalara Abdullah Kahraman, Semra Mamuk, Mehmet Akif Yeşilkaya, Alper Akçam, Nurhan Tanrıverdi Uslu, OnurGazdağ, Akın Canbolat, Iskender Kardaşlar, Ünal Peker, Omid Darvishi, Ezgi Koç, Canan Mursalli, Ece Kardaşlar, FusunAtaman, Semih Çelenk, Cihan Atakul, Nazif Uslu, Mehmet Mursalli, Duygu Kankaytsın, Onur Kaya, Yaşar Karakulak, Canberk Mursalli, Latif Tiftikçi, Gülçin Düzmen Yakut, Cahit Cantekin gibi sanatçı, akademisyen ve oyuncular katıldı. Katılımcılara Burhaniye Belediye Başkan Yardımcısı Oktay Erbalaban tarafından teşekkür sertifikasıyla birlikte Burhaniye Belediyesi'nin ürettiği yöresel ürünler hediye edildi.